Arkadaşlar merhaba. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Vales ve 150 kişiyle beraber Minecraft oynuyoruz.
Ne çizersen satın alıyorum.
Hoş geldin Vales.
Hoş buldum mami.
Evet, bugün Vales'ten video çaldım ve Vales de başka yabancılardan çaldığından dolayı o yüzden pek bir şey fark etmiyor.
Lan. Hayır oğlum, yabancılar benden çalmış. Yorumlarında öyle yazıyor.
<laughs>
Vales abiden çalmışsın yazmışlar. Öyle yazın.
Bugün Vales'le beraber açtığımız mineblok.net sunucusunda 300 TL'lik etkinlik yapıyoruz. Bu sunucu şu anda beta'da. Eğer siz de oynamak istiyorsanız ve beta oyuncularından birisi olmak istiyorsanız mineblok.net IP'sinden sunucuya girip oyunları siz de oynayabilirsiniz ve bu etkinlikleri Minecraft sunucumuzdan duyuruyoruz. Yani siz de bu etkinliklerden haberdar olabilirsiniz. Denk gelirseniz. İyi, bence denk gelirsiniz yani. Sonra oynayabilirsiniz değil mi Vales?
Evet arkadaşlar, Muhammet benim kadar zengin olmadığı için her şeyi satın alamayacak.
Evet, ben her şeyi satın alamayacağım. O yüzden chat'e yazalım.
Evet, abiniz benim kadar zengin değil.
Şimdi siz arsa alacaksınız.
Veya bir fare ama canlı fare.
<laughs> Sınır 10 TL. <laughs> Fazlası yok.
İzleyiniz.
İstediğiniz şeyi build yapmaya başlayın.
Oo, herkes başladı. Herkes başladı.
Neredeler? Ben göremiyorum. Başladı. O bayağı uzuyor burası. Aynen başladılar. Sıkıntı var mı? Sohbet aç.
Yok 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 31.
Oo, yok 31 yazdı birisi. Yok 31 yazdıysa sıkıntı.
Yok 31 yok 31 yazdı.
<laughs> Bakalım Vales bu videoda neler isteyecekler?
<chuckles>
Belki bir Rolex isteyecekler. Belki bir bilgisayar isteyecekler. Belki de ne isteyebilirler Vales?
Çamaşır makinesi isterler.
Oğlum bir şey değil mi? Benim çamaşır değil de Vales bulaşık makinesine ihtiyacım var.
Benim de var biliyor musun?
Senin bulaşık makinen yok mu?
Yok.
Benim de yok. <laughs> Çok zor hayat böyle.
<laughs> Evet. Senin de yok mu cidden lan?
<laughs> Benim de yok. Ev sahibi koymak istemedi eve.
<chuckles>
Ve şöyle bir şey var. Ev sahibi mutfağı öyle bir şekilde yapmış ki ben de bulaşık makinesi alıp koyamıyorum. Çünkü bulaşık makinesini koyacak yer yok.
<chuckles> Benim sadece param yok. HOI4 ne kanka?
HOI4 mü?
Ha, telefon falan
Gördüm orayı, geliyorum. HOI4. O ne lan cidden? Görüyorum orayı, uzaktan görüyorum bayağı.
Hearts of Iron 4.
Hearts of... Ha, oyunu istiyor. Hearts of Iron 4.
Olabilir evet cidden.
Ha, bak birisi monitöre başladı. Birisi telefona başladı. Birisi de banka yapıyor galiba. Cam yapıyor bir sürü. Ben de banka istiyorum biliyor musun Vales?
<chuckles>
Daha tam bu itler oturmadı ama yani. Değişik. Hep herkes böyle bir çizgi çizmiş.
Bir yüzük yapıyor.
Yüzük mü? Nerede? Aa, yüzük istiyor lan. Yalnız Berk Muhammet mi? Ben yan çardan yapıyorum şu anda. Alttan böyle şey yapıyorum. Kendime yüzük çiziyorum. Yazı yazmıştı. Okuyalım.
Abi ucuz dediniz.
Abi ucuz dediniz.
100 klavye pad W. Ne W tuşu mu istiyor?
Aga be. Mousepad mi istiyor?
Biz tatil istiyor bak, gözlük falan çizmiş. Ray-Ban gözlük istiyor.
Tatil mi? Ben bunu takarım ha.
Böyle Among Us mı isteyecek? Baksana.
Aa, Among Us oyunu mu isteyecek acaba? Oğlum ne ucuza kapatırım ama efsane olur bu arada. İnşallah Among Us istiyordur.
Evet, inşallah çok iyi çizer. Yani yoksa televizyon istiyor. Monitör değil.
Yok kanka çok kötü çizmiştir o. Ben onun güzel çizdiğini düşünmüyorum. Birisi sigara çizmiş galiba.
Yok, televizyon istiyor.
Yok kanka monitör değildir o, anlaşılmıyor. Çok kötü çizmiş.
Yani kanka kaslı bir adam istiyor.
Kanka yok yok.
Beni mi istiyor?
<chuckles> Baksana emojiye kalsana.
Beni istiyor kanka. Başka bir açıklaması.
Bence yeni emoji istiyor.
Yeni emoji mi? Kas yapmak istiyor ya da steroid falan istiyor kanka bence. Say ne lan, ne diyor burada? Gelsene bana.
SYG. SEYG. Anlamadım ki.
Say bu galiba kazanamayacak.
Birisi masa istiyor.
<laughs> Masa. Kanka masalar da çok pahalı bu arada.
Lan biri akvaryum istiyor herhalde bak.
Aa, oğlum akvaryum daha da pahalı. Araba fiyatı akvaryumlar var.
Yok oğlum, küçük akvaryum istiyor. Yani kavanoz olur ya.
Direkt ben şey yapayım kanka. Bir tane bardak alayım. Su doldurayım içine. Göle gideyim. Gölden bir tane balık çalayım, getireyim, göndereyim ona.
<chuckles> Olur ki kabul eder.
Ucuz olur. iPhone 11 çiziyor birisi.
12 çıktı oğlum, 12 çizsene. Ha, Melih istiyor.
Mini.
Melih.
Bu ne?
Dayayan adam.
<laughs>
Daya daya. <chuckles> Dayayan adam.
Yece. Bu ne?
Ona dayamalarını istiyor. Harbiden.
<laughs> Etrafına bakıyor. <laughs>
<chuckles> Harbiden yazıyor yazıyor.
Bu ne?
Dayayan adam.
Bakalım ne diyecek. Çok merak ettim Vales. Abi evi yıkan dev yapacağım.
Lan.
Yani dayayan adam istiyor yani Vales. <laughs> Biri NDNG'ye katılmak istiyor.
<laughs>
Yapmaya devam edeceğim. Kicklemeyin lütfen. <laughs> Ne yapmış ki?
Aslında benim.
Ne yapmış ki kanka? Hiçbir şey yapmamış. Kanka birisi banka istiyor cidden. Vales.
Ha, gördün lan, evet, kutu öyle banka.
Kanka ne yapacağız bunu? Oğlum, <laughs>
Bu kasa gibi oğlum ama.
birisi revolver istiyor.
Evet.
<laughs> Gel bana.
Geçen Uzi isteyen vardı ya. Evet gördüm. Lan beni yanlış
Birisi döner istiyor. Oha, Among Us karakteri çok güzel yapmış. Vay be.
Oyun mu istiyor acaba?
Oyun mu istiyor acaba?
Bu kazanabilir ama gerçekten.
Vallahi benim daha çok işime gelir kanka. Among Us alırım daha iyi.
Oy şuna bak, kurgu monitörü istiyor.
Kanka çok çok kötü olmuş kanka, çok kötü, çok kötü.
Kurgu monitörü istiyor.
Kanka <laughs> çok kötü bu kanka. <laughs>
Senin kurgu monitörün var mı?
Kanka yok, iki tane var bende. Aynı şey.
Hayır oğlum, teknoloji çok havalı, çok güzel duruyor.
Kanka çok kötü yapmış ama.
Hayır oğlum, çok iyi olmuş ya.
Hayır oğlum çok kötü. Ama pahalı olanları seçemeyiz.
Şeker yapmış.
Oğlum var ya, şu an gizli bütçemiz var bizim burada. Gizli bütçe 300 lira.
<chuckles>
300 liradan fazla para ödeyemem ben.
Biri BİM'i istiyor.
Bim mi? Oğlum BİM kaç milyon, haberiniz var mı lan sizin?
Evet. BİM en pahalı şey 1000 yazdı ya.
<laughs> Güzel yardım edelim kanka.
Ama BİM istiyor mesela, dur ne yapıyor? Bir yapalım, bir yap.
Aynen bir. <laughs> Bir istiyor.
<chuckles>
<laughs> Bir istiyor. Bence taşıyacak her şeyi, bir sola taşıyacak. Vales ışınlansana bana.
Hah.
<laughs> Ben bu arkadaşı seçmek istiyorum.
<chuckles> Ama çok güzel lan.
<laughs> Ben bunu seçmek istiyorum. Kanka kazandı. Kanka kazandı. Lan ne oldu, gitti? Lan altta kaldı.
<laughs>
<laughs> Şerefsiz. Yalnız yandaki BİM poşeti istiyormuş. BİM'i istemiyormuş kanka.
<laughs>
Vizyona bakar mısın?
<chuckles>
<laughs> Diyoruz ki ne çizersen satın alıyoruz diyoruz. Bize BİM poşeti çiziyor.
Cidden poşet istiyor.
Peki BİM poşetini seçip ona cidden BİM poşeti almam bence güzel olur.
Evet, evine kargolat bence. Lan bu damacana istiyor.
<laughs> Kanka bir şey diyeceğim. Niye bu kadar vizyonsuz şeyler var?
Parfüm de olabilir belki.
Kanka bu parfüm mü sence?
Hayır.
İçine su koymuş bak. Oha kanka birisi PlayStation 5'i çizmiş ama yanlış çizmiş. Gel be.
Bakayım.
PlayStation 5 böyle değil ki. Bari resmine baksaydın lan.
<laughs> Öyle mi yazmış?
Bu bildiğin PlayStation 3 falan. Ne 3 1 baksana. Gamepad'ine bak.
Evet, Gamepad 3. PlayStation 1 alırsın, daha pahalı bu arada 5'ten.
Oğlum şu tabanca isteni ne yapacağız?
Onu alacaksın mecbur, ruhsatlı.
O Vales! Bana ışınlan ve onun ne olduğunu anlayacaksın. Sadece ayaklarını anlayacaksın. Ben bu çocuğu seçeceğim.
Lan!
Goku!
Lan Goku!
<laughs> Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bak buraya arkadaş Goku'yu çiziyor değil mi? Sunucumuzda bakın şimdi. Sunucumuzun lobisinde <laughs> burada Factions NPC'miz Goku. Anime yani bir tane. Hatta komple animenin karakterlerini koyduk buraya.
Lan ne?
Bunu seçmezsek olmaz Vales. Oo Vales. Direksiyon setini çok güzel yapıyor. Senin videon direksiyon seti kazanmıştı bir tane. Bu daha güzel yapıyor baksana.
Lan evet.
Fena yapıyor. Lan Vales birisi şey yapıyor. Benim Survival'daki dönerci dükkanımı yapıyor. Gelsene.
Dönerci alacaksın onu mecbur. Evet, aynısını yapıyor.
Aynısı kanka. Kanka. O zaman şey yapalım mı? Biz bir yarım saat bekleyelim. Bakalım ne olacak.
Değil mi?
Aynen öyle. Yarım saatin sonunda gezelim ve arasından en güzelini seçelim.
Evet.
Arkadaşlar bir yarım saat falan böyle bekledik ve çok değişik şeyler çıktı ortaya. Şimdi Vales'le beraber birkaç tane resim çizeceğiz ve sonra aramızda düşüneceğiz böyle en güzeli hangisi.
Ben bir tane seçiyorum.
Tamam bir tane seç bakayım Vales.
Ben bunu seçiyorum.
Lan Goku'yu ben seçmek istiyordum lan.
Tamam, bunu ben seçiyorum.
Dragon Ball'daki Goku lobimizde var. Tamam.
Yani PlayStation 5'e bak.
Goku ve Naruto yazmış buraya. Niye Naruto yazmış? Vazgeçtim, seçmeyelim kanka.
<laughs>
Yapımı kardan adamdan daha zor diyor.
Tam yerde bir kitap buldum. İçine baksana Allah için. Bak yemin ederim yerde buldum.
Bakayım.
Gel TP at.
Attım geldim.
Heh, bak tam burada yerde duruyordu.
<laughs> İmzalayayım. Varex.
<laughs>
<laughs> Kanka ben de seçeceğim şimdi. Hazır mısın? Kanka ben seçiyorum. Işınlan bana. Ben bu arkadaşı seçiyorum.
Biliyordum bunu seçeceğini.
<laughs> Sonra sen de bir tane seç, ben de bir tane seçeyim.
Bir tane daha. Tamam.
İkişer tane seçelim ve puanlamaya başlayalım.
Ben bin poşetini seçiyorum.
<laughs> Tamam. Tamam. Ben de son olarak
O adam asker. Adam tank yapmış, skin de asker. Ha, adam Mami Allah için TP atman lazım. Bunu seçmen lazım. Ben hakkım keşke bunu kullansaydım. Nick'ine bak.
Tank Driver TR. <laughs> Kanka çok yaratıcı olmuş. Bir şey diyeyim, bence sen bunu seç. Oğlum damacana da çok iyi ama seni çizmiş. Ben çizseydi ben bunu seçerdim.
Ben Goku yerine bunu mu seçsem, sen Goku'yu seçersin.
Seçmem ki.
Mecbur. Tamam o zaman ben bunu seçiyorum.
Lan.
Damacana ve bin poşeti.
Damacana ve bir poşeti, tamam.
Derler.
Kanka ben Among Us karakteri mi seçsem? Among Us verir alırım ona. Uy, Mjolnir'i koymuş birisi.
Lan! Adam oyundan çıkmış.
Aga be. Şu anda seçiyoruz. Oyundan çıkmayın.
Kanka ben Goku yerine şey seçeceğim. Eve dayayan
<laughs> <laughs> Şuradaydı o. Neredeydi? Tamam o zaman ben kimi seçmiştim?
Tank driver.
Ben şeyi seçmiştim. Dur ismi ne bunun? Uy fena birisi bir şey yapmış. Bu ne lan? Aa, Harry Potter Sırlar Odası'nı yapmış Vales. O lan fena olmuş. Ama Harry Potter Sırlar Odası'nı alamayız. <laughs> O kadar param yok maalesef.
Evet. Bir şey seçmen lazım artık.
Ama çok güzel.
Döner.
<laughs> Dönerci mi alacağım kanka?
Evet.
Uçan sandalye yapmış birisi.
Senin dönercin.
Aynısını yapmış ama benimki gibi yazı yazamamış. Bilmiyor yazmayı benimki gibi. Bannerlardan. Sen iki tane seçtin değil mi Vales?
Hı hı.
Oğlum seçmesi çok zor. İki tane Among Us var Vales. Sence hangisini seçelim? Bence burası daha detaylı yapmış. Bak kılıç falan yap.
Köpek var mı?
Ha, köpekli olan şey de yapmış. Kılıcını yapmış.
Bence de. Hı hı.
Bu Among Us seçelim bence. Bir tane Among Us seçelim.
Evet, renkleri daha detaylı. Bak camına falan.
Etkinlik canavarı.
O şey ilk seçtiğini seçmiyor mu?
Yok. Ve kanka birisi kalem yapmış.
Hı, sonuncuyu seç. Onu seçeceğim.
Basbayağı kalem yapmış Hamza. Gel. Kalem istiyor. Güzel de yapmış ha.
<laughs> Ama bu senin misin?
<laughs> Ha?
Lan sana çok beğendim.
Ne? Yürü git lan.
<chuckles> İşte baksana şu çizdiği şeye. Şu çizdiği şeye bak.
<laughs> Sana benziyor.
Lan.
Cidden benziyor bu arada.
Bu da sana benziyor.
Köpek mi?
Bu.
Yoksa ince olan mı? Evet.
<laughs>
<laughs> Kendime köpek dedim az önce.
<laughs> Hangisini seçtin?
<laughs> Ve dönerci seçiyorum kanka.
Dönercim adı ne?
Bakıyorum.
Lan yalnız dönerciye nasıl döndün?
<laughs> Kanka çünkü çok güzel yapmış. Çünkü benim dönercim. Bakalım adı neymiş?
Umut.
Umut mu?
UMT DNZ değil mi?
Umut DZN.
DNZ aynen.
Kazananlar açıklandı.
Nereye kanal?
Dördüncü kim? X, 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 S mi? Üçüncü.
E, X, S. Hı hı.
Katılanlara teşekkürler. Herkese baktık bu arada. Şimdi herkesi bir yere çekelim Vales. O dediğimiz kişilere. Bak ben buraya bir alan yapıyorum.
3 kişi skinsiz ha.
Bu çektiğimiz 4 kişi arasından seçeceğiz.
Hepsi skinsiz.
Vales'le puanlayacağız.
Oğlum hiçbirinde skin yok lan baksana.
Gitmeyin bir yere.
Hiçbirinde skin'i yok.
<laughs> Şimdi Vales, YC'ye bakalım. YC kanka ev yıkan yapmış. 10 üzerinden kaç puan veriyorsun sen?
Hayır eve dayayan. Ev dayayan.
Ev dayayan pardon.
Bir diğerlerine bakmak lazım. Sonra puan verilir bence.
Tamam bir hepsine bakalım tek tek.
E, X'e gittim. Bin poşeti.
EX'ye de geliyorum. Bin poşeti bence kaliteli bayağı. Umut Dönerciydi tamam. Ve Plot Among Us.
Ve etkinlik canavarı. Among Us.
Güzel çizmiş ama şey direkt puan olarak bin poşetin kazandığını mı düşünüyorsun sen?
Ben bin poşetini seçtim. Ben öyle düşünüyorum evet.
Bin poşeti çünkü çok yaratıcı değil mi?
Evet oğlum cidden çok yaratıcı. Poşet al, adam bin ise adam poşet istemiş.
Bak Among Us şey hani güzel çizmiş ama çok da yaratıcı değil. Dönerci güzel yaratıcı olmuş. Etkinlik canavarına baktık. Bin poşeti.
Ben bin poşetini seçiyorum. Cidden çok yararlı. Ve yaratıcı ve poşet şu an parayla.
YC neydi? YC'de evdelen. Bir şey diyeyim mi? Harbiden en güzelleri. Bak aslında güzellik açısından değil. Komik ve yaratıcı olmak önemli arkadaşlar.
Evet. Ve güzel olması önemli aslında.
Bin poşeti kimindi?
Çok efsane bir şey GC herhalde.
Yok YC değildi.
EX'e. X'e.
Okey.
Ne yazmış? Bin poşeti. <laughs> Yazalım chat'e. E X S kazandı.
Bak Discord'da var. X'e BİM poşeti <laughs> Discord'dan alsana.
<laughs> Bin poşeti kazandı. <laughs>
Ekle.
Discord'da. <laughs>
<laughs>
Hak GG diyor. <laughs> Herkes bir poşetine bakmaya geldi. <laughs> S TC'den bir odaya gir. Alo.
Alo.
Sen misin? Olduğun yerde zıpla sen. Neredesin?
Ben şeydeyim.
Oyunda zıpla.
Zıpla, oyunda zıpla.
Oyundayım.
Zıpla. Olduğun yerde.
Evet,
Olduğun yerde
Koşmadan zıpla,
olduğum yerde.
zıplamıyorsun, koş.
koşma.
Olduğum yerde zıplıyorum.
Ha, tamam sen.
Ha, tamam sensin.
Fake bu kanka. Fake bu kanka.
Hayır, fake değilim.
BİM poşeti nereden aklına geldi? BİM poşeti nereden aklına geldi?
Evet, çok güzel bir fikir.
Ben arkadaşımla beraber oynuyorduk. Dedi fake şey yani fake dedim. Bin poşeti yap kesin seni seçerler dedi.
<laughs> Bin poşeti kazandın biliyorsun değil mi?
Doğru demiş.
Ve kazandım.
Bin poşeti. Çizdiğini satın alıyorum.
Tamam.
<laughs>
Sana bin poşeti göndereceğim, kargolayacağım.
<laughs>
Bana adresini ver.
Evet, eğer araba çizsin araba alırdı.
Evet, araba çizseydin poşetin içinde sana araba poşetin içinde araba verir gönderirdim.
Arkadaşım çikolata çiz demişti. <chuckles> Ay, şu an çok
<laughs>
<laughs>
mutluyum. Ya.
Bin poşeti kazandı.
Bunun uğruna.
Katılan herkese teşekkürler. Çak mı geçiyorsunuz? Arkadaşlar gayet güzel bin poşeti çizdi. Hak GG değil. Herkese baktık. En yaratıcı ve en güzelleri arasından seçim yaptık. Ve param sadece bin poşetine yetti. <laughs> Kusura bakmayın.
<laughs>
Gelen herkese teşekkürler. Vales'e dislike atın. Bye bye.
Lan!
<laughs> Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla etkinlikler istiyorsanız aşağı videoyu beğenmeyi unutmayın ve mineblok.net sunucusunda beta oyuncusu olarak siz de gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Ve bu videonun bir versiyonu daha var.
Evet arkadaşlar.
Vales de bu videonun aynısını çekti benden görüp. Açıklamadaki linkten Vales, pardon yorumlardaki linkten Vales'in kanalına gidip siz de Vales'in videosunu izleyebilirsiniz.
Evet. Lan! Lan!
Öpüyorum sizi. Kendinize çok çok iyi bakın.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.